Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, İzmit'in nabzını tutmak için sizler için sahaya indik. İzmit sokaklarında dolaşıp röportajımızı yapacağız. Ee, bununla beraber e, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler.
İzmit benim doğduğum, ekmek kazandığım bir yer. Onun için mezarım da burada olması büyük ihtimal. İzmit deyince ben Kocaelispor derim. İlk başta akla gelen o benim gözümde odur. Toprak çocuğu en azından. Yani bu toprağın çocuğuyum ben.
İzmit deyince aklıma yani genellikle pişmaniye geliyor.
Pişmaniye mi?
Yani pişmaniye geliyor.
İzmit deyince aklıma Kocaelispor geliyor en başta. Ondan sonra İzmit Körfezi aklıma geliyor.
İzmit'e geliş tarihimiz bizim bin sekiz yüz doksan beş. Abazayız, Abbazya'dan gelmiş dedem buraya. bin sekiz yüz doksan beş yani ne kadar olmuş? Yüzyılı geçmiş.
Geçmiş abi.
Çarşıya geliş tarihimiz, yanında bir dükkan var. Modern Kundura yazıyor bak oradan tabelaya. O da babamın dükkanı benim. Oraya babamın giriş tarihi bin dokuz yüz otuz çırak olarak. Sonra satın alıyor dükkanı. Sonra da ondan bize intikal ediyor falan. Burasını yeni aldım ben de. yedi sekiz sene oldu. Öyle diyelim. İzmit deyince ben mesela yaklaşık otuz yıl Avrupa'da kaldım. Gitmediğim bir ülke yok yani bütün Avrupa'da. Ama nereye gittiysem Stockholm, Berlin, Amsterdam, Viyana, Bükreş ne dersen. Hep İzmit benim içimde tütmüştür yani. Ben İzmit doğumluyum. Yani burada nefes aldım. Burada doğdum. Ama çocuklarım da tam tersine Almanya'da doğdular. Buraya geliyor, baba biz oralıyız diyor. <laughs> Oraya istiyorlar. Yani İzmit benim için özel yani dünyada.
Sinyal.
Sinyal.
Bilinç olarak sinyal.
Yapıyor musun sinyal?
Çok yapmışlığımız var ama şimdi ters değiliz Allah'a şükür.
İzmit deyince aklımıza ne gelecek? Başta pişmaniye olmak üzere göçmen, dışarıdan çalışmaya gelen insanlar. Bir de İzmit deyince aklımıza sahil, bir de nasıl desem doksan dokuzda Marmara olaylarından olan depremler aklıma geliyor yani.
İzmit deyince aklıma abi Kocaelispor geliyor. Zaten başka bir şey de gelmez akla.
İzmit denince aklıma abi sinyalciler geliyor. P T Caddesi'nde dolaşan kekolar. Adidas, Nike hiç fark etmez.
Sinyal yapıyor musun kardeşim?
Sinyal her zaman abi, yolumuzdayız.
Eyvallah.
Kocaelispor geliyor.
İzmit deyince aklıma yol çalışmaları geliyor. <laughs> Biraz şey olabilir ama öyle. İzmit deyince bu geliyor aklıma. Ee, marinadaki çiçekçi ablalar geliyor. <laughs>
İzmit deyince aklıma ters oluk, kolpalık ne arasın.
Ters musun, kolpa mısın?
Ben ikisi de değilim.
İzmit derken Türkiye'nin gelirinin yüzde kırkını teşkil eden tek il. Ama maalesef bu Kocaelispor'u görmek isteriz, göremiyoruz. Yani birincisi şu. İki, yani gençliğe yönelik de belki hani spor faaliyetlerine şu ama bizim yani dediğim gibi yani Kocaelispor'a yapılması gerekenler maalesef bugün yapılmış değil. İzmit'in yola ihtiyacı var. Kaldırımlara değil. Onu da söyleyeyim size. Belediye bununla alakalı bir çalışma yapması lazım.
Ee, İzmit deyince e, öncelikle aklımıza sanayi bölgemiz artı e, meşhur olan pişmaniyemizle ilgili e, E, ünlü şeyimiz geliyor.
İzmit deyince burası aklıma geliyor yani. Fethiye. Bak yenişler menişler. Açız ama paçayız.